Selamünaleyküm arkadaşlar, hayırlı sabahlar. Malezya'dan selamlar herkese. Bugün herkesin bildiği son zamanlarda böyle bir düşmanlık var. Arapça harfler düşmanlığı. Belediye başkanları işi gücü bırakmışlar. Arapça tabela indirmekle meşgul oluyorlar. Onlar Arapça tabela indirirken İngilizce tabela problem değil, Rusça problem değil, Ukraynaca problem değil, Fransızca problem değil, Bulgarca Edirne'de problem değil ama Arapça tabela problem. Bunun altında ne yatıyor? Bilinç altında bir İslam düşmanlığı var. Yani Arapça harflerin Kur'an harfleri olduğunu bildikleri için Kur'an'a bir düşmanlıkları var ve bu düşmanlıklarını tabela indirerek tatmin etmeye çalışıyorlar. Peki bunu bunlar yaparken hükümet ne yapıyor? Devleti yönetenler ne yapıyorlar? Ağızlarında fermuar var. Ağızlarında fermuar var, sus pus. Bir parti başkanı çıkıyor, Arap düşmanlığı yapıyor. Suriyeliler gitsin, Suriyeliler gitsin. Yabancılar gitsin ama Suriyeliler gitsin, yabancılar gitsin. Yabancıların içerisinde sanki Ukraynalı yabancı değil, Rus yabancı değil, Fransız yabancı değil, Alman yabancı değil. Minimum Batı ülkelerinden yerleşmiş olanlar Antalya'ya, Alanya'ya, Marmaris'e, İstanbul'a, Ankara'ya, İzmir, İranlar yerleşmiş İzmir'e. Yok, onlar gitmesin. Yabancı olarak sadece Suriyeliler var. Suriyeliler gitsin. Ya arkadaş, Suriye daha dün, daha dün diyebileceğimiz bir zaman dilimi içerisinde bizim toprağımızdı. Suriye, Mısır, Lübnan, Suudi Arabiya, Irak, hatta bir ara İran bizim toprağımızdı ya. Onlar bizim toprağımızın insanı, bize gelmişler, Türkiye'ye gelmişler ve hala Suriye'nin içerisinde Türk askerinin açmış olduğu belli bir bölge haricinde hala çatışmalar var.
Elbette ki Suriye güllük gülistanlık olduğu zaman, yani herhangi bir savaş olmadığı zaman elbette ki gidecekler. Ama Suriyeliler, özellikle Suriye için söylenen bu sözler alçaklıktır ya. Çünkü onlarla biz artık iç içe girmişiz. Kaç yüzyıl yönetmişiz Suriye'yi. Bizim eyaletimiz Suriye. Mısır bizim eyaletimiz. Lübnan also öyle. Bizim eyaletimiz. Onlar gitsin. Çünkü onlar Müslüman. Onlar gitsin, diğerleri kalsın. Ukraynalılar gelsin. Bol bol gelsin. İzmir'i İranlılar işgal etsin. Gelsin. İzmir'de o kadar çok İranlı var ki. Ben bir şey demiyorum. Tamam, gelmişler. Kalmışlar. Almışlar. Türkçeyi öğrenmişler. Orada yaşamak istiyorlar. Eğer mümkünse de yaşıyorlar. Zaten yaşayamayacak pozisyonda olsalar gidecekler. <sighs> Bütün bu düşmanlıklara karşı maalesef hükümet kanadından gür bir ses duyamıyoruz. Suriyeliler gitsin peki. Kim çalışacak kardeşim? Ülkelerin, bütün ülkelerin ekonomisini ayakta tutan, çalışan insanlar. Ben altmış iki yaşındayım. Bir ara iş aradım Türkiye'de. Bana bile iş var. altmış iki yaşındayım. Verdikleri para, şey, Facebook'tan bakıyorum, internetten bakıyorum. Şoförlük işte, ben kendime, benim bir kapasitem yok. Yani ben tekstille uğraşmış bir adam, tekstil imalatı yapmıştım, iflas ettim, bitti işim. Tekstilde bile günlük bin lira, bin iki yüz lira, bin, bin iki yüz lira arası günlük maaş var. bin, bin iki yüz, aylık otuz bin, otuz beş bin maaş var. Asgari ücret on yedi bin küsür ama asgari ücrete zaten insanlar çalıştıracak adam bulamıyorlar. otuz bin lira, otuz beş bin lira arası tekstilde bile iş var aylık çalıştığın zaman. Çift, çiftliklere işçi arıyorlar, şoför arıyorlar. Bilumum restoranlara adam arıyorlar. Şimdi diyorlar ki birileri, ha adam arıyorlar ama köle arıyorlar. Yok kardeşim ya, otuz bin lira, otuz beş bin lira maaş, kölelik maaşı mı? kırk bin liraya kadar maaş, kölelik maaşı mı ya?
Ben Malezya'da yaşıyorum. on milyondan fazla yabancı var. Bangladeşliler var. Kaç milyon? üç milyon belki Bangladeşli var. Ağır işlerde çalışıyorlar. İnşaatlarda, köprü yapımlarında, temizlik işlerinde, ağır işlerde, lağım temizlemede vesaire vesaire de çalışıyorlar. Endonezyalı var. Restoranlarda, evlerde hizmetçi, farklı alanlarda çalışıyorlar. Filipinli var. Bütün ee, varlıklı ailelerin yanında çalışanlar, hizmetçiler, Filipinliler. Yani şimdi hiç kimse, ben Türk'üm burada Malezya'da, hiç kimse demiyor ki yabancılar gitsin. Yabancılar giderse bu ülke çöker. Çünkü çalışacak iş günü, üre, iş gücü lazım, üretim lazım. Ülke ekonomisinin iyi ol, olabilmesi için üretim lazım. Üretim neyle oluyor? İnsan gücüyle oluyor. İnsan gücüyle olan üretimler var. Yani sadece insan gücüne dayalı olan üretimler var. Üretim olmazsa ekonomi batar. Yani yabancılar gitsin demek, ekonomi batsın demek. Başka bunun bir anlamı yok. Araplar geliyor. Bak Allahu Ekber ya, Trabzon'u ihya ettiler. Trabzon, Rize. Araplar geliyor. Bir yabancı harcadığı para bin dolarsa onlar on bin dolar harcıyor. Oo, Trabzon'u Araplar sardı. Lan gelip de ekmeğini elinden mi aldı? Ürün satıyorsun, para kazanıyorsun. Neticesinde gelen turistlerden. Müslüman turist bile olmasın. İstemiyorlar. Müslümanın turisti bile olmasın. Vay anam vay. Peki bunu kim yapıyor? Şu anda adını hatırlamıyorum. Hatırlamak da istemiyorum. Bir adam var ki sadece Arap düşmanlığı yapıyor. Müslüman düşmanlığı yapıyor. Gençlerin kafasını yıkıyor. Neredeyse bir milyona yakın oyu var. bir milyona yakın oyu var. Bu kafası yıkılan, yıkılan, yıkanan, yıkanan gençler, beyni yıkanan gençler Arap düşmanlığı yapıyor onunla birlikte. Hükümet ne yapıyor? Bu adamı dışarıda tutuyor. Böyle demokrasi mi olur ya?
Nasıl bir anlayış, nasıl bir anlayış bu anlamıyorum ki. Adam sürekli halkı tahrik ediyor. Milletvekiliymiş. Sürekli halkı tahrik ediyor. Sürekli Müslüman düşmanlığı yapıyor, Arap düşmanlığı yapıyor. Dışarıda elini kolunu sallayarak geziyor ve işine devam ediyor. Bir baksan bu adamın aslı belki Türk değil. Ama Türkçülük yapıyor güya. Türk demek merhametli demek. Türk demek vicdanlı demek. Anlayışlı demek. Bütün dünyaya Osmanlı böyle hükmetti. Adaletle hükmetti. Irkçılık yapmadı Osmanlı. Kaç yüz sene hükmetti. Neredeyse Selçuklularla birlikte dokuz yüz yıl hükmetti. Yani neticede ırkçılığın sonu çöküştür arkadaşlar ya. Bitiştir yani. Almanya'da kaç milyon Türk var? Evet, Almanya'da ırkçılık yapıyor. Ama Türkiye'deki gibi değil ya. Türkiye'de artık ırkçılık çığırından çıktı. Ey bizi yönetenler, artık ağzınızı açın. Bu liderler, bu, bu yolun öncüleri başınıza bela açacaklar sizin. Haberiniz yok. Bu ülkenin başına bela açacaklar. İnsanları birbirine düşman ettiler. İnsanları kutuplaştırdılar. Bunlara ses çıkartmazsanız, alttaki insanı, adam bugün Gazze'ye gidiyor, Gazze protestosu yaparken elinde La ilahe illallah bayrağıyla dönerken, La ilahe illallah kaşkoluyla dönerken, adam elinden La ilahe illallah kaşkolunu almaya çalışıyor. Daha onun içerisini, içeriğini bilmiyor. Yani ben Müslümanım diyorsam, Türk, Alman, gavur, ne olursa olsun, Fransız, İngiliz, Amerikalı, Müslümanım diyen insan bunun manasını bilmek zorunda. Neden? Kafası karışık çünkü. Kafasını karıştırıyorlar. O liderler karıştırıyor kafasını. Dışarıdaki serbestçe dolaşan o liderler kafasını karıştırıyor. Kafasını karıştırıyor. Adam La ilahe illallah Muhammeden Resulullah kelimesinden bile rahatsızlık duyuyor ki o kelime senin Müslüman olman için gerekli bir kelime. İman etmiş olman için gerekli bir kelime. Tamam, onu aldın. Tamam, al, biri şikayet ettiği zaman alıyorsun, içeri götürüyorsun. İçeride sorgu sual ediyorsun. Hadi çık dışarı diyorsun. Yine yapar.
O adamın yüzde elli suçu var. Yüzde elli de bu ülkeyi yönetenlerin suçu var. Çünkü onların kafasını karıştıranlara izin veriyor. Onların kafasını karıştıranlar ha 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 hi hi sokaklarda dolaşıyor, dalga geçerek, dalga geçerek İslam düşmanlığı yapıyorlar ve sokaklarda serbestçe dolaşıyorlar. Vay anam vay. Vay ülkem vay demişti Sakıp Sabancı. Vay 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 ülkem vay. Vay bu suskunluk başımıza neler açacak. Bizi nasıl kutuplaştırıyor? Bu bizi kutuplaştıranlar dışarıda özgürce hala politikalarına devam ettiği müddetçe bizim başımıza neler gelecek? Türkiye'nin başına neler gelecek? Bunu kestiremiyor musunuz? Ey bizi yönetenler! Aklınız almıyor mu? Nedir bu gevşeklik? Nedir bu suskunluk? Nereye kadar? Biz birbirimizi öldürene kadar mı? Birbirimize düşman olana kadar mı? Artık düşman, düşman olduk da düşmanlık sınırını aşacağız. Bu sınır aşılırsa, düşmanlık sınırı aşılırsa Türkiye için felaket olur. Kim durduracak bu ağzı bozuk, fikri bozuk insanları kim durduracak? Serbestçe sokaklarda dolaşıyorlar. Bu politika değil, bu siyaset değil ya. Bu resmen Türkiye'ye hainliktir, vatan hainliğidir ya. Bu vatan hainleri serbestçe dışarıda dolaşıyor. Vay ülkem vay. Vay. Hiç görmedim ben. Fazla ülke gezmedim ama Malezya'dayım. Hiç görmedim. Belki bir tane iki tane. Hiç görmedim ki yabancılar gitsin diyen. Çünkü bunlar tahsilli insanlar. Biliyorlar, idrak ediyorlar. Bu yabancılar bizim çalışmadığımız işlerde çalışıyorlar. Ülke ekonomisine katkıda bulunuyorlar diye bunun bilincindeler ve hiç kimse de yabancılar gitsin demiyor. Ülkemde Suriyeliler yabancı, Rusyalılar, Ukraynalılar bizden, öyle mi? Onlara ses yok. Böyle politika olur mu ya? Böyle siyaset olur mu ya? Bu sessizlik ülkemin başına bela açacak. Ey bizi yönetenler! Ülkemin başına bu adamlar bela olacak.
Bu adamların özgeçmişini elbette ki siz biliyorsunuz. Bu adamların geçmişi nasıl olduklarını, kime çalıştıklarını bildiğiniz halde hala bunlar dışarıda geziyor. Serbestçe, özgürce geziyor. Siz başka işler peşindesiniz. Haydi bakalım. Azdan az, çoktan çok gider diye bir laf var ya. Bizi o seviyeye getireceksiniz yani. Bizi o seviyeye itekliyorsunuz. İnsanların birbirini kırma seviyesine gelene kadar bekleyeceksiniz. Ondan sonra müdahale edeceksiniz. Ondan sonra artık iş işten geçmiş olsun. Haydi arkadaşlar. Benden bu kadar.